Arkadaşlar günaydın. Hepinize koronasız, sağlık dolu günler diliyorum. Siz okula gelemeyince biz okulu size getirmeye karar verdik Hali öğretmeninizle birlikte. Matematikten başlayalım dedik. Geometrik şekiller ve cisimler ünitesinin bir tekrarını yapalım. En çok kullandığımız şekiller biliyorsunuz kare, üçgen ve dikdörtgendir. Özelliklerini kısaca üzerinden geçeyim. Karenin dört köşesi vardır, dört kenarı vardır ve kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Aynı ona benzer olarak dikdörtgenin de dört köşesi, dört kenarı vardır. Ama farklılığı şudur. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Uzun kenarla uzun kenar, kısa kenarla kısa kenar birbirine eşittir. Üçgenimizin 3 tane kenarı vardır. 3 tane köşesi vardır. Üçgenin çeşitleri de vardır. O çeşitleri de hemen unutmadan onlara da geçelim. Örneğin bu üçgenimiz uzunluklarını ölçelim. Kenar uzunlukları üzerinden gideceğiz. Kenar uzunlukları üzerinden cetvelin sıfır noktasını tam başladığı yere getiriyorum. Bu kenar 21 santimetre arkadaşlar. Alttaki kenar yine sıfır noktasından alıyorum, bakıyorum 18 santimetre.
Öğretmenim, cetveli kullanırken sıfır noktasından başlamak çok önemli değil mi?
Evet Hali öğretmenim, evet. Yine sıfırdan başlıyorum. Burası da 25,5 santimetre. Yani üç kenarı da birbirinden farklı olduğu için biz bu tip üçgenlere çeşit kenar üçgen diyoruz. Hemen altına yazıyorum. Çeşit kenar üçgen diyorum. Bir de bu üçgenlerin arkadaşlar iki kenarı aynı olacak. Yani şu kenarla bu kenar aynı olacak. Örneğin 6 santimetre, bu da 6 santimetre. Burası da diyelim ki 4 santimetre. Biz bunlara da ne diyoruz Hali öğretmen?
İkizkenar üçgen diyoruz öğretmenim.
İkiz kenar üçgen diyoruz bunlara da.
İkiz kardeşler gibi.
Evet, ikiz kardeşler gibi. Bir de şimdi karşımıza 300 kardeşler çıkacak.
Evet.
Bakalım bu nasıl olacakmış. Bu da üç kenarı da birbirinin aynısı. Yani burası 7 santimetre, burası da 7 santimetre, burası da 7 santimetre. Biz bunlara da eşkenar üçgenler diyoruz.
Üçgen diyoruz.
Eşkenar üçgenler diyoruz.
300 gibi.
Evet, 300 gibi öyle diyelim. Bunlar kenarlarına göre üçgenlerin adlandırılması. Kare, üçgen ve dikdörtgende köşegenler var. Bakın burada zaten çizilmiş görüyorsunuz. Köşegen olabilmesi için bir köşeden bir köşeye gitmesi lazım ama önce köşelere bir ad vermemiz gerekiyor değil mi? Burası A, B, C, D köşesi olsun. Burası D, E, F köşesi olsun. Burası
H, K,
H, K, L, M köşesi olsun.
L. M olsun.
Köşe, yani köşelere mutlaka isim vermemiz gerekiyor. Verirken de nasıl vermemiz gerekiyordu Hale öğretmenim isim? Nasıl harf kullanmamız gerekiyordu?
Büyük harfleri kullanıyoruz.
Büyük. Evet.
Ve özellikle de karenin adını söylerken, karesel bölgenin adını söylerken mutlaka sıradan takip ederek söylüyoruz. İsterseniz saat yönünün düzünde ve tersinde ama kesinlikle A, C, D, B gibi söylemiyoruz.
Evet.
Sıradan adlandırıyoruz.
Evet, sıradan kenarları takip ederek, komşu kenarları takip ederek gidiyoruz. Köşegenlerde ise arkadaşlar, köşegenlerde köşegen olabilmesi için o A köşesinin köşegen çizebilmemiz için komşu köşesi olmaması lazım. Bu köşe komşu köşesi. Köşe kapmaca oynasak ben buraya kaçarım. Burası da köşe kapmacada kaçabileceğim bir yer komşu olduğu için. Ama burayı kullanamam. Yani daha doğrusu köşe kapmada kullanırım ama komşu kenar değildir burası. Buralar komşudur burası. O yüzden burası köşegendir. AC köşegenidir arkadaşlar burası. Burayı köşegen çizebilirim. Buraya biz AC köşegeni deriz. Aynı şekilde DB'den çizebilirim. Burası da DB köşegeni olur. Yine dikdörtgende de bakın karşılıklı olanları, karşı karşıya gelenleri köşegen olarak çizebilirim. İşte şurayı çizdim. H, L köşegeni, H, L veya M, K köşegeni olarak kullanabilirim. Bunları adlandıralım hatta. B, D şöyle yapalım. B, D, B, D. Ne oldu bu? B, D.
Aa, bu çok tanıdık geldi öğretmenim.
Ne oldu bu Hale öğretmenim? B, D'ye ne diyor?
Bu BD doğru parçası oldu.
Evet, bunun adı doğru parçası. Bir de bizim şöyle bir şeyimiz var. İleride göreceğiz. Böyle bir ışılımız var bizim. Işılımız, sınıfımızda da bir ışıl var. Işıl mıydı bu Hale öğretmen?
Işın, ışın öğretmenim.
Işın. K ışını olsun bu da. Evet, bu da K ışını olsun. Aklım ışıla gidiyor hep ışıl olduğu için.
Hı hı.
Bir de bunun iki türlü olanı var. İki tarafı açık olanı var. Bunun adı da ne olsun?
Doğru. L doğrusu olsun ya da M doğrusu olsun.
M olsun. M geldi benim aklıma. Buna küçük harf veriyoruz bunlara.
Hı hı.
Bunlara da küçük harf veriyoruz. Buna da M doğrusu diyoruz. Arkadaşlar bu geometrik şekillerin biz bunlara alfabesi bile diyebiliriz. Bunlardan başka şekiller üretebiliyoruz. Örneğin bu elimde gördüğünüz üçgen prizma. Bakın üçgenden ve neden oluşmuş? Dikdörtgenden oluşmuş.
İki üçgen ve üç tane dikdörtgensel yüzeyden oluşmuş.
Evet. Bu elimde gördüğünüz kare prizma. Gördüğünüz gibi kare.
İnce uzun bir kare prizma olmuş.
Evet, evet.
Blok.
Zayıf, zayıf.
Zayıf.
Evet, çok zayıf. Az yemiş bu.
Az demiş.
Altları işte alt ve üst taban kareden oluşmuş. Diğer kısımları ise, yüzeyleri ise dikdörtgenden oluşmuş.
Dikdörtgenden oluşmuş.
Evet, bu da kare prizma.
Kare prizma.
Gördüğünüz gibi.
Bu da silindir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
İki dairesel alanı ve bir dikdörtgensel alanı var.
Evet. Eğik yüzeyi açtığımızda dikdörtgen çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Bu da arkadaşlar küp. Küpümüz. Matematik kitabında da bununla ilgili ödev vermiştim size. Küple ilgili, küpün açılımı ile ilgili. İşte bu açılmış hali. Küpümüzün açılmış hali bu.
6 tane karesel yüzeyi var.
Evet. Buradan daha iyi görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karesel yüzey var.
5, 6,
Bunlar birleştiriliyor ve bir küp oluşturuluyor. Şimdi bakalım küpümüzün 1, 2, 3, 4 tane burada köşesi var. 4 de altta köşesi var. 8 tane köşesi var. Yüzey az önce zaten saymıştık. Bakın 1, 2. Hali öğretmene bakan 3. Buzdolabına bakan 4.
4, 5, 6.
Arkaya bakan 5. Bana bakan 6. 6 tane yüzeyi var. Bir de ayrıtları var arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4. 4, 4 tane 1, 2, 3 altta var.
4 tane üstte var. 4 tane altta var.
1, 2, 3, 4 de burada var. Toplam kaç tane etti Hale öğretmenim?
12 tane ayrıt etti.
Aferin sana Hale öğretmenim.
Yaşasın.
Geometrik şekiller birbiriyle birleşerek çeşitli şekiller oluşturuyorlar. Daha sonra bu ışını kullanarak açı oluşturmayı öğreneceğiz. Düzlemsel şekilleri öğreneceğiz. İstenilen büyüklük ve genişlikte olan bölgelere düzlem diyoruz biz. Örneğin şu bir düzlem. Gördüğünüz gibi değil mi? Şu bir düzlem. Efendime söyleyeyim. Şu bir düzlem.
Evet.
Şu cam bir düzlem. Evimizdeki tavan veya evimizin tabanı da bir düzlem. Masamızın üstü bir düzlem.
Evet.
Bilgisayarımızın ekranı bir düzlemdir. Şimdilik bu kadar yeter. İlerleyen günlerde yine böyle küçük minik videolarla bir araya geleceğiz. Hoşçakalın.